Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir günlük vlogumu çekeceğiz. Aslında şöyle diyeyim, 1. May'da bizim adete göre böyle Luna Parklara falan gidiliyor. Yani onun vlogunu çekeceğiz. Siz de benimle beraber olacaksınız. Şimdi saat 2 olmasını bekliyoruz. Yani saat 1'de falan hazırlanmaya başlayacağız. O zamana kadar ben biraz telefonda takılıp geliyorum. Saat 1 olunca ya da evet 1 olunca açarım. Veya hazırlanırken fark etmez. Arkadaşlar şimdi size bugün ne giyeceğimi onu anlatayım. Öncelikle bir tane jeans giyeceğim. Bir de yeni aldığım bir tane tişört var. Onu giyeceğim. Şapka takacağım. Böyle make-up yapacağım. Latina make-up. Sonra bir tane parfüm var. Ondan sıkacağım. Bu kadar. Zaten hazırlanma sürecimi beraber yaşayacağız. Şu an çok çirkinim biliyorum ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar hazırım şu anda. Şöyle görünüyorum. Böyle. Böyle görünüyorum şu anlık. Nasıl oldum yorumlarda yazınız. Neyse. Şimdi oraya gidince de çekeceğim. Arkadaşlar şimdi kuzenlerimle buluştum. Şimdi beraber bir şeylere bineceğiz. Ben de bilmiyorum. Böyle. Arkadaşlar şimdi korku trenine bineceğiz. Topluca. Orada çekerim. Arkadaşlar şimdi korku trenine bindik.
Arkadaşlar ben çok kötü.
Birazdan ilerleyeceğiz. Daha kardeşim daha ilerlemeden korkuyor. Size şimdi oraları çekeceğim. Merhaba de. YouTube kanalıma. Annem de oradan video yapıyor. Evet, birazdan gidiyoruz. Giderken size açarım. Yok. Arkadaşlar. Selamünaleyküm bro. Ya. Hiç korkunç değil lan. Korkuyor mu? Kenardan gidiyor. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Esselamu aleyküm. Gel gel gel. Ay.
Arkamız gidiyoruz abi. Aa, bu koparsa biz gideriz Ayşe. Selamünaleyküm. Korkmayın ama. Merhaba. Avradım. Mutfaktaki bebeğini al. Ne bakıyorsunuz amına koyayım? Bakma lan öyle. Arkadaşlar. En az tepki ben verdim yalnız. Kardeşim. <laughs> Önce trenden indik şu pembe olandan. Abi acayip korkunç. Şöyle bizi aşağı bırakıyorlar, biz böyle uçuyoruz. Sonra tekrar oturttular. Vallahi çok korkunç. Bir de fotoğraf çekmişler. Onu da göstereyim. Böyle fotoğraf çekmişler. Çok komik çıktık. O yüzden tam göstermeyeceğim. O yüzden boş veriniz. Evet. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey aldım. Böyle görünüyor. Yiyecekler annemdenmiş. Ok mu? Tamam. Ondan şunu aldım.
Perişan var mı? Ne oldu?
Tamam.
Görüşürüz.
Akşam şu an böyle görünüyor. Manzara falan böyle. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Evet, bana kadın sordu ki şey mi istiyorsun, böyle şey mi yoksa böyle şapka mı? Ben dedim ki şapka. Çünkü neden olmasın? Şu an şöyle görünüyor.
Bak ben buna yalnız bindim.
Tamam. Böyle.
Sonra devam ederiz.
Arkadaşlar bayağı büyük bir yer bu arada. Hani hiç şaka maka değil. Biraz fazla büyük. Belki sesim şu an size düzgün gelmiyor olabilir. Çünkü fazla gürültü var. Böyle <laughs> Cowboy Girl diyorsun. Böyle. Evet, şu anlık böyleyiz yani. Bir değişiklik yok. Böyle. Hadi birazdan açarım tekrar. Şu anda biraz geziyoruz. Bir şey oynarken size açarım ya da yemek yerken falan. Açarım birazdan.
Sonra devam ederiz oynamaya değil mi?
Evet.
Ya ben
Birazdan açarım yani. Biz yemek yerken size açmayı unuttum. Şöyle göstereyim, her şeyi sürdük. Böyle patates falan aldık. Annem, kardeşim, kuzenim, halam, kuzenim, ben, kardeşim, eniştem mi bilmiyorum.
Ben çekeyim seni.
Eniştem galiba, bilmiyorum ben de.
Bana da ver. Bana da ver biraz. Bana da ver. Bana verir misin? Benim artık.
Böyle. Kolalar falan. Burada Gamze'nin ismi var. Marker, Max.
Benim adım Mario.
Mario senin Max.
Alta bakın.
Mario.
Benim adım Mario. Alta bak. Kafanı indir. Kafanı indir.
Böyle görünüyor şu anlık Luna Parkımız.
Evet.
Aslında arkadaşlar çok büyük. Birazdan kankam da gelecek. Sevgiler. Ya şuraya. Birazdan Sevgiler gelecek. Onunla da.
Yani birazdan beni bırakıyor.
R R R R. Hayır, öyle bir şey yok.
Öyle.
Böyle.
Ben Alf'le ne güzel çanta.
Şimdi gidiyoruz.
Fucking babe, never say bol.
Herkes durdurdum, makyajımı tazeliyorum.
Bu da bana bakın nereden?
Böyle görünüyor. Korkunç görünüyorum biliyorum. Çünkü makyajım dağıldı. Biraz fazla dağıldı. Kuzenim de bana çok kötü, kalbimi kırıyorsun. Dur gidelim. Gidiyor re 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 re.
Size etrafı göstereyim. Etraf şu an böyle. Dumanlar vesaire vesaire. Bu da. <clears throat> Gidiyoruz. Fucking the shit deep of the life.
Aldı mı? Aga.
Bu ne lan? Buldu buldu. Yerde buldu. Yerde buldu. Fazla duman. Yerde buldu.
Yerde değil.
Da. Çok fazla duman. Kameradan çok görünmüyor ama göz gözü görmüyor resmen. Şu anlık böyle. Açın şu pembe tren acayip korkunç. Gerçekten çok fazla korkunç.
Yo.
Senin için yo değil. Benim için korkunç.
Aynen aynen aynen. Ha, doldu doldu.
Böyle kolalar falan, içecekler. Yani şu anlık böyle canlar.
Fucking the shit deep of the life.
Nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum.
Aa, başladım kızlar.
Şapkamı bozma ben. Çok çirkin olduğunu şu an biliyorum. Birinin söylemesi gerek yok. Linç yemeyi seviyorum. Şaka yaptım. Hayır, almayın almayın onu, siz boş verin. Arkadaşlar bakın.
Şaşırdım.
Göstersene bir. Heh. Şuna bakın.
Trende oldu bu arkadaşlar.
Şu anlık böyle. Daha ilerleyen tarafları da size çekeceğim. Şu anlık stop it.
Yanına geleyim.
Gel gel gel.
Hello arkadaşlar.
Hadi inelim. Daha ilerliyoruz. Buralardan geçeceğiz. Dövülüyoruz ama. Dövülüyoruz ama. Hayırdır oğlum? Hayırdır la. Lan. Lan. Ayşe Sport. Ayşe. Tut bunu. Ne diyor? Ay abart. Hadi de.
İlerle. Korkuyorum. Gel. Abartma. Geçin.
Ben lazım Alper'e.
Hadi ilerleyin. Yine böyle engelli parkur. Survivor gibi. Ah! Ananı sikeyim.
Dur ben lazım geçeyim. Ayşe.
Ege?
Ben lazım geçeyim.
Tamam. Ah! Bu ne? <laughs> Düşüyordum. Hadi. Bunların içinden geçeceğiz. Bir kat daha mı var?
He, iki kat daha var.
Yok, bir tane. Bu da son, tamam.
Hayır, burada da var.
Ne? Aa, ne kadar yükseklikte olduğumuza bakın. Ananı. Abartma, yürü. Tutunarak kendini. Ne kadar yükseklikte olduğumuza bakın gerçekten. Kuzenlerim Orada, kardeşim de orada. Ne yapıyoruz şimdi?
Aşağıda da parkur var.
Ne? Lava.
Aşağıda su parkuru var.
Su parkuru. Olamaz.
Hayır.
El sallayalım. Yürü yürü.
Aa, ben bayağı korkuyorum.
Şu anda Luna Park böyle görünüyor. Aa, bak buradan kaydırak var. Kayacağız. <gasps> Baya kötü. Kıvrımlı makarna gibi.
E, biliyorum. Nerede?
Ya şuna binmeye cesaret edelim.
Nerede? Bunu diyor. Aa.
Brother gıcık lan burada. Abi çok yüksekteyiz ama ya.
Alfe direkt geçeyim valla.
Çok sıcak.
Links, einer rechts.
Kafesi kaputt.
Das ist so machen. So machen, ja.
Kann ich danach auch da?
Nur allein. Ja, ich auch.
Hadi.
Spaß haben. Tschüss. Ja.
Soll ich?
Komm an.
Hadi. Üç deyince. Üç. Kay. Aa! Abi. Aa! Abi. Hay ben böyle işi. Elim yaralandı. Yandı yandı. Anife'yi bekleyelim. Anife'yi bekleyelim. Anife! Anife nerede?
Anife!
Nasıl kaymayacak? <laughs> Arkadaşlar. Buradan değil mi?
Nereden?
Buradan.
Ah, bu çok kötü.
Abi. Yürüsene manyak. Bırak kendini. Benim gibi olun ya. Relax. Ah! Böyle.
Manyak! Elimde telefon var oğlum, yapmayın lan. Ne yapma? Bak. Abi çok tatlı. Son parkur sanırım. Bundan sonrası yoktur inşallah. Bundan sallanan mı? Yok, sallan. Aa, sallanıyor. Abi her telefon su oldu. İnşallah sesim bulanık gelmiyordur arkadaşlar. Hayır. Şaka yapıyorsun. Kafam gitti. Ben <laughs> İndim. Geldik. Arkadaşlar, şimdi başka kuzenlerimle de buluştuk.
Ellebogen voll in die Fresse.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi
Fucking damn shit. Nasıl
diğer kuzenlerimle de buluştuk. Onlar şimdi orada kalıyor herhalde. Bilmiyorum. Biz gidiyoruz ama. Geldi. Bildiğim. Ninen geliyor mi?
Oh my God, guck mal da hier.
Asu. <laughs>
Benim bütün makyajım gitti. Şeyde hani gittiyse benim götüm kasıldı.
Ruj mu lazım?
Aa, her şeyim gitti. Her şeyim.
Bende ruj var.
Her şeyim vardı benim.
Dudak kalemi, ruj falan.
Fatma ne zaman gördün?
Az önce gördük. Bir dakika arkadaşlar.